Buse Narcı geliyor. Evet, nereden geliyorsunuz?
İstanbul'dan katılıyorum.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ben oyunculuk ve sunuculuk yapıyorum.
Nerede?
Ee, şu şekilde yeni bir filmimiz çekildi. İki ay sonra yayınlanacak. Sunuculuğa da daha yeni başladım. Aynı zamanda tiyatro eğitimi alıyorum.
Nereden bu merak? Oyunculuk, sunuculuk merak.
Küçüklüğümden beri zaten hep tiyatro eğitimi alıyordum. Tiyatro yapıyordum. Şimdi de devam ettirmek istiyorum.
Çok yakışır sana.
Elbisem straplez diye e, bir de Hakan Bey saçlarını salmamı söyledi.
Yapmak istedim.
Yani toplama.
Öyle mi? Güzel gözüküyorlar zaten.
Evet.
E, fiyatını alalım hemen.
Teşekkür ederim. Çantam yetmiş dokuz. Elbisem seksen dokuz. <laughs> Hepsi dokuzu dokuzu gidiyor.
Ayakkabı dokuz dokuz altmış dokuz lira o da.
Ayakkabım da altmış dokuz.